Çöp nedir? Çöp işlevini yitirmiş ve kullanılamaz hale gelmiş materyale verilen addır. Çöplerimizin nereye ait olduğunu biliyor muyuz? Çöpler çöp kutuları ve geri dönüşüm kutularına atılmalıdır. Fakat gelinen bu noktada ortalama her insan günlük 2 kilo çöp üretmektedir. Her yıl Meksika'da tam 33 milyon ton çöp üretilerek sokağa atılmaktadır. Bu sadece bir bölgeye ait ortalama veridir. Dünyada 8 milyar insanın yaşadığını göz önüne alırsak tüm insanların ağırlığının 3 katı kadar çöp üretmekteyiz. Peki bu çöpler nereye gidiyor? Geri dönüşüm. Geri dönüşüm terim anlamı ile kullanım dışı kalan geri dönüştürülebilir atıkların ham madde olarak tekrardan imalat sürecine katılmasıdır. Böylelikle insanın doğaya verdiği hasarı en aza indirmek mümkün. Ancak yılın 2023 olması ve çoğumuzun hala çöplerini atık kutuları yerine sokağa atmamız cabası. Bunun başlıca sebeplerinden birisi eğitimdir. Bu ülkeleri detaylı incelediğimizde eğitim sıralamalarında çok da yukarıda olmadığını göreceğiz. Bu tip ülkeler geçimlerinin çoğunu çöp üzerinden geçirmektedir. Dünya üzerindeki atık ve plastik oranının artması, her an her şekilde toplanabilirliği olmayan çöplerin atılması geleceğe dair bizi uyarmalıdır. Denizleri ele alalım. Denizlere atılan plastik atıklar, fabrika atıkları, gemi ve deniz taşıtları emisyonu gibi şeyler denizlerimizdeki balık ve canlı popülasyonunu öldürerek gelecekte bu tür canlılara erişimimizin kalmamasına yol açabilir. Artık yenilenemez bir noktada ağır metallerin birikmesi sonucu denizlere girmek artık insanlar için sağlıklı bir şey olmaktan çıkar. İSVA ve UNEP gibi büyük kurumlar insanları bu konuda eğitip çöp toplamaya teşvik ediyor. Her yıl milyonların katıldığı Dünya Çöp Günü'nde her ırktan ve yaştan insan çöp topluyor. Çevko, çevre kirliliği ve geri dönüşüm üzerinde projeler gerçekleştiren bir kurumdur. Çevko Vakfı, Türkiye ve yurt dışında olmak üzere yüzlerce ülkede çöpün çevredeki etkilerini araştırarak bunlar üzerine proje yapmaktadır. TÜKÇEV, asıl amacı insanları çöp hakkında bilgilendirmek olan TÜKÇEV aslında hepimizin ihtiyacı olan aşıyı, yani çöp hakkında detaylı bilgileri bize sunarak bizi bilgilendiriyor.
Her gün kullandığımız plastik poşetlerin ayrışması yapılarına göre 10 ila 1000 yıl sürer. Plastik şişelerin ayrışması yaklaşık 500 yıl. Köpüklü plastiklerin yok olması 80 ila 200 yıl sürer. Bunlar sadece örneklerden birkaçı. Şimdi size iki olasılıktan bahsedeceğim. Kişi davranışlarının bir sorun olduğundan haberdar olabilir. Ancak bir sohbet sırasında arkadaşlarından birisi veya babası gibi bir otorite figürü hatalı bir şekilde çöpünü yere attığını ve doğaya karışıp gittiğini söylemiş olabilir. Dolayısıyla kişi davranışının doğaya zarar verdiğine inanıyor olabilir. Bu durumda kişinin sahip olduğu bilgi hatalıdır ve etik değildir.
Mesela kişi okyanus yaşamına hayran olabilir. Dolayısıyla sigara izmaritlerinde bulunan ağır metaller, nikotin ve diğer kanserojen kimyasalların özellikle de su ekolojisine ne kadar büyük zarar verdiğinden söz edilmesi kişi için ise bir motivasyon olabilir.
Bu videoda anlattıklarımız çöpleri yere atmaktan ibaret değildir. Toplumda birçok davranış bariz bir şekilde çevreye, diğer insanlara ve toplumun geneline zarar veriyor olmasına rağmen bazı kişilerce bu davranış sürdürülmektedir. Burada bahsettiğimiz yaklaşımlar bunların hepsini değiştirmekte araç olarak kullanılabilir.
Tüm bu bilgiler ışığında artık çöpün zararlarını ve insanların bu yoldaki rolünü görmüş oldunuz. Şunu sorun kendinize. Ben gittikten sonra neler olacak? Benden önceki insanlar da böyle davranmış olsa neler olurdu? Aslında her şeyin başı empati ve bilgiyle başlıyor. Kötü sonucu belli olan aksiyonları bile bile gerçekleştirmenin kimseye faydası olmadığı gibi zararları da olmaktadır. Umarım geleceğiniz daha parlak olur.